Skandalların ismi, AKP'li Tiryaki. Nisan ayında işçilere yumruk ve tekme ile saldırmasıyla gündeme gelen AKP'li Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki'nin, Bolu'nun Fasıl Köyü'nde yaptırdığı villasının inşasında belediye işçilerini ve belediyeye ait imkanları kullandığı iddia edildi. İşçiler, gelmezseniz sıkıntı yaşarsınız, işten atarlar denilerek tehdit edildiği, işçilerden bazılarının ek ücret almazken, karınlarını bile doyuramadığı iddia edildi. Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki'nin, belediye işçilerine yönelik uygulamaları ve Fasıl Köyü'ndeki villasında belediye işçilerini çalıştırdığı iddiaları, son dönemde kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Belediyenin kaynaklarıyla inşa edilen villa iddiası. Bolu'nun Fasıl Köyü'nde inşa edilen villanın yapımında, Altındağ Belediyesi'ne ait iş makineleri ve işçilerin kullanıldığı öne sürülüyor. Bazı işçiler, villada çalışmaya zorlandıklarını ve bu süreçte ek ücret almadıklarını belirtiyor. Ayrıca, gelmezseniz sıkıntı yaşarsınız, işten atılırsınız şeklinde tehdit edildikleri iddiaları da bulunuyor. Altındağ Belediyesi'nde işçilere yönelik baskılar. Altındağ Belediyesi'nde, sendikalı işçilere yönelik baskıların arttığı ve sendikadan istifa etmeyenlerin işten çıkarıldığı belirtiliyor. Özellikle Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Hizmet İş Sendikası'na üye olan 46 işçinin, sendikadan ayrılmadıkları için iş akitlerinin feshedildiği iddia ediliyor. Direniş çadırına yapılan saldırı. İşçilerin haklarını aramak için belediye binası önünde kurdukları direniş çadırına, 11 Nisan 2025 tarihinde Başkan Tiryaki'nin ve beraberindekilerin saldırdığı öne sürülüyor. Görüntülerde, Tiryaki'nin bir işçiye yumruk attığı ve çadırın yıkılmaya çalışıldığı görülüyor. Kamuoyunda tepkiler. Yaşanan olaylar, kamuoyunda büyük tepki topladı. Hizmet İş Sendikası, Tiryaki'nin tutumunu Türk sendikal hareketine vurulmuş darbe olarak nitelendirdi ve işçilerin işe alınması, işten çıkarılanların geri alınması ve kamuoyundan özür dilenmesi çağrısında bulundu. Tiryaki ise, olayın ardından yaptığı açıklamada, kendisine hakaret edildiğini öne sürerek, bir arbede yaşanmıştır ifadesini kullandı. Ancak, sosyal medya paylaşımlarında kendisine yönelik eleştirilerin artması üzerine yorumları kapattığı gözlendi.